Dört Türk Mısır'ın gizemini bulur ve ve Mısır'ın gizemini bulduktan sonra piramidi araştırır. Piramitte zaman makinesi bulurlar ve ne olur mu? Ne mi olur? Fotoğraftaki gibi bir şey bulurlar ve araştırma yaparken bir yere ışınlanırlar. Burası neresi? Biz nereye geldik? Aman Allah'ım. Dinlenelim. Evet, bence de dinlenelim. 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 Hayır, ne dinlenmesi? Kalkın. Ev sahibi gelir melir görür. Tamam, Pırtık. Yeni karakterimizin adı Pırtık. E, Eşsiz Medya Yayın Grubu değiştirebilir. Pırtık. Aa, bakıyoruz, burada bir şey yok. Çiçek var burada. Aa, burada da bir şey yok. Bakıyorum, arıyorum, yok. Aha, burada bir şey var. Hayır, yapma Muratcan. Diğer karakterin adı Muratcan. İstediği zaman değiştirebiliriz Medya Grubu. Yapacağım. Bırak. Dokunma. Dokunma. Hayır. Yapma. Yapma. Hepsi, hepsi küçük olur. Ah işte. Senin yüzünden küçüldük. Evet, küçüldük senin yüzünden. Hadi ben neyse de ben en azından oturup dinleniyordum. Senin yüzünden en azından ben inceliyordum. Senin yüzünden şimdi küçüldük burada. Benim suçum bu. Ve hepsi küçülürler. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum. Ama ev sahibi gelirse bizim tartaklar, şaşırır, atar gider. Evet. Öyle olur. Sen sus, çok bilmiş. Ve hepsi gördüğünüz gibi küçülürler. Küçülürler. Şimdi konu anlatımına geçelim ve filmin tamamını görmeyin. Burada bu arkadaşlar vardı ya. Bu arkadaşlar şu kapıdan ev sahibi girecek. Ev sahibinin çocuğu girecek. Şaşıracaklar falan filan derken tanışma faslı olacak. Ardından kötü bir haberim var. Ertesi gün yılbaşıdır. Ve yılbaşıdır. Ve bunların başı beladadır. E şimdi ne yapacağız? Bunlar büyüyecekler. Ev sahibinin çocuğu bunları eline alarak bir